Roma İmparatorluğu'nun egemenliği altına girene kadar varlıklarını sürdürdüler. Milattan önce iki yüz seksen ve iki yüz yetmiş dört yıllarına dayanan Kelt kavmi olan Galatların Galatasaray'la ortak noktaları ve alakaları ne? Anadolu'nun Avrupalıları Galatlar şimdi. Tarihte bazı kavimler vardır ki onlara bağlı uygarlıklar da mevcuttur. Keltler, Seltikler, Etrüksler, Romenler, Cermenler, Gotlar, Saksonlar ve Galatlar. Bir dönem Anadolu'nun tarih sahnesinde adından sıkça söz ettiren, günümüzden binlerce yıl önce kuzeyden gelen bir topluluk. Kardeşleri Keltlerden ayrıldıktan sonra Anadolu'ya yerleştiler. Düşmanları onlara cesur ve onurlu anlamına gelen Galat diyordu. Galatların çıkış noktası bazı tarihçilere göre Doğu Türkistan'ken bazı tarihçilere göre de Avusturya ve İsviçre civarıdır. Herkesin bildiği Asterix çizgi filmine de konu olan Roma İmparatoru Sezar'ın belalısıdır Galyalılar, yani Galatlar. Halkın en sevdiği renkse mordur. Galatların dil kökeni Hint-Avrupa ailesinden oluşmaktaydı. Tıpkı günümüzdeki Kelt dillerinin atası gibi. Bu dil ailesini kullanan ülkeler İngiltere, İrlanda, Fransa ve Belçika'dır. Hatta Belçika'nın adı Balgae'den yani hürriyet medeniyeti demek olan Kelt dilinden gelir. Bu medeniyetin Türkler kadar özgürlüğüne düşkün isimlerle gelmesi de oldukça dikkat çekicidir. Ayrıca Britanya'nın Galler bölgesinde yine Galat mirası güçlüdür. Buradaki Galler kelimesi Galatlardan geldiğine inanılan tarihi kaynaklarında mevcut olduğunu gösterir. Tarih sahnesinde kimi araştırmacılar tarafından Türklerin Ertürklerden geldiğine inanılsa da, Türkler kadar savaşabilen tek kavim olarak anlatılan cesur yürek Galatların da kan bağına bakmadan geçilmemelidir. Tarihte Galatlardan bahsedilirken yaralı Galat yoktur denir ve onlar için vatan yani toprak en az Türklerinki kadar kutsaldır. Dinler yayılmadan önceki inançları da Türklerinki gibi gök tanrı inancına benzerdir. Atatürk Dil Tarih ve Yüksek Kurumu yayınları arasında yer alan Fernand Léger'in Galatlar isimli kitabında çok daha geniş bilgilere rastlamak mümkün.
Legen'in kitabın bir kısmında Galatlar için başlattığı sözlerse şöyledir. Milattan önce iki yüz seksen ilkbaharında her şey hazırdı. Soğuk ülkelerin atlı insanları olduklarından kadınlar ve erkekler hepsi bozkır kökenli olan ayak bileğine toplanmış geniş pantolon giyerdi. Ayakkabılarının tabanı çiviliydi. Galatlar üç boydan oluşurken bir kısmı İstanbul, bir kısmı da Anadolu'ya yayıldı. Aynı yıl İstanbul'un karşısındaki tepeyle karargah kurarak Roma'yı tehdit ettiler. Günümüzden tam iki bin iki yüz seksen sekiz yıl önceydi. Legen kitabında şöyle devam eder. Onların yüzünden Galata adını alacak olan yere yerleştiler. Galatlar daha sonra Anadolu'da Ankara çevresinde Galatya Krallığı'nı kurdu. Yüzyıllar boyunca bu topraklarda Helenlere ve Romalılara korku saldılar. Zaman içinde Anadolu topraklarına ve insanlarına karıştılar. bin yetmiş bir yılında Alparslan'ın Anadolu'yu Türk yurdu haline getirmesiyle birlikte iki ırk arasındaki kardeşlik bu zamanlardaki tarihe dayanmaktadır. bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un fethinde Galatların da payı büyüktür. Ordunun büyük bir kısmı Galatlardan oluşurken, Galatlar şehrin ele geçirilmesinde çok önemli roller oynadı. Eski Galat dış mahallesi Galata, Avrupalıların çekimser kalışı, hatta Galatların Türklerden yana oluşu da buna katılabilir. Legen'in Galatlar isimli eseri bu cümlelerle biter. Galatların Galatasaray Spor Kulübü ile ilişkisi ise şöyle başlar. Fatih'in oğlu ikinci Beyazıt, Gül Baba'ya dilediğini sorduğunda kendisinden bir okul kurmasını istemesini söyler ve imparatorluğun sultanları yetiştiren okulunu kurar. Bu ocağın adını Galatasaray'ı olarak belirler. bin dört yüz seksen birde adı Galatasaray'ı Mektebi Hümayun'u iken, bin sekiz yüz altmış sekizde ismi Galatasaray Mektebi Sultanisi olur. Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte de okul Galatasaray Lisesi adını alır. bin dokuz yüz beşte Galatasaray Mektebi Sultanisi'nde Ali Sami Bey ve arkadaşları, işgalci devletlerin futbol takımlarına üstünlük kurabilmek için bir fikir ortaya atar. Ali Sami Yen ve arkadaşları Galatasaray Spor Kulübü'nü kurar ve Türkiye'nin ilk futbol takımı Galatasaray mottosunu Galatlardan alır. Türk olmayan takımları yenmek. Takımın renkleri ise Galatların düşmanlarının dilinde cesur ve onurlular, yani sarı kırmızıdan oluşur.
Galatasaray'ın adı da renkleri de Galatlardan gelmektedir. Hatta bir dönem Galatasaray formalarında Galatların sarı kırmızılı renkte savaş arması bile yer almaktadır. Galatasaray futbol takımının iki bin dokuz iki bin on yıllarında tercih ettiği mor formanın sırrı da daha önce bahsettiğimiz gibi Galat halkının bu rengi sevmesinden ve benimsemesinden kaynaklıdır. Binlerce yıl önce Romalıların ve Sezar'ın belalısı olan Galatların ruhu Galatasaraylılar bugün futbolda da Avrupa takımlarının belalısı olmaya devam ediyor.